Varlık bir oyun, renk oyunu ama sadece benim rengim olan şeye dokunabilirim. Evet arkadaşlar, başladık şu an ama siz kanala abone olmayı, like etmeyi, video zil tuşunu açmayı unutmayın. Hemen devam. Korkuyorum ölmemem. Eğer değersem video bitecek. Ama bak bak bak. Lütfen. Allah. Ah. Ay. Ya değdim ya. Neyse oraları bir dakika. O zaman kendimi öldürteceğim. De beni öldürün. Heh, öldür. Öldür. Öldürmüyor lan bu. Lan öldürsene. Heh. Eğer iki kere daha kaybedersem yandık.
Don't miss this game tonight. It's super creepy. This game is Nightmare Special.
Arkadaşlar en son ölmüştüm ya, reklam çıktı, Allah. Hayır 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 hayır, hayır. Gene ölmek istemiyorum. Hayır kalıyor. Ah. Şuradan gidelim. Hop. Hoppa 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 hoppa. Kendimi koru koru. Geliyor. Vallahi çok kötü geliyor. Oh. Allah düşüyordu. Amacımız kazanmak. Hemen şöyle gidelim. Yok. Hayır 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 hayır. Lan kalın burada. Kaç. Kaç. Üstüme üstüme bütün geliyor. Kes. Aman. Aman aman dikkat. Aman dikkat. Öleceğim mi gene ya? Aa, ama ölecek biri yok. Beni öldürecek biri yok. Öldürün lan beni. Kim kazanacak? Hadi. Yes. Kazandık. Uhu.